9. City Expo fuarına katılan belediyelerden bir tanesi de Adana Büyükşehir Belediyesi oldu. Şu anda Adana Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doktor Ergül Halis Çelik yanımızda ve hemen mikrofonu kendisine uzatıyoruz. Efendim, nasıl buldunuz fuarı?
Evet, tabii pandemi nedeniyle yine tabii biraz ilgide azalma var belki diyebiliriz ama yine de bence yeterince ilgi gördük. Çok fazla firma, belediye burada. Kendi hizmetlerini, kendi üretimlerini bizlerle paylaşıyorlar. Bizim de burada bir standımız var Adana Büyükşehir Belediyesi olarak. Biz de kendi faaliyetlerimiz hakkında ilgilerle bu paylaşımlarda bulunuyoruz. Standları geziyoruz, yeni teknolojik ürünleri tanımaya çalışıyoruz. Kamu hizmetlerinin daha etkin, daha ekonomik olmasını sağlayacak yeni bir takım böyle araçlar varsa onları istişare ediyoruz. Tabii sanırım tüm kurum kuruluşlarında amacı bu. Burada yenilikler nelerdir, yeni teknolojik ürünler var mıdır? Hizmetleri nasıl daha etkin bir şekilde vatandaşın yaşam kalitesini yükseltmeye çalışmak anlamında kullanabiliriz? Herkes düşünüyor. Biz de o yüzden çok kalabalık da geldik biz Adana Büyükşehir Belediyesi olarak burada. Genel Sekreter Yardımcımız, daire başkanlarımız, herkes ilgi alanına göre şu an sektör sektör geziyorlar. Umarım verimli bir fuar ve sempozyum olur. Çünkü bir aynı anda sempozyum da var.
Evet efendim, firmalarla da görüşmeler sağladınız. Nasıl geçti görüşmeler? İhtiyaçlarınızı karşılayabildiniz mi?
Yani tabii belediyelerin durumu malum. İktisadi anlamda hepsinde benzer sorunlar var. Gelir gider dengesi, işte borçlanmaları. O anlamda bu kısıtlı bütçelerini en etkin şekilde kullanma zaruriyetleri var. İşte bu tarz fuarlar, bu tarz sempozyumlar yeni bir bakış açısı da sağlıyor. Belediyelerin az önce söylediğim gibi de bütçelerini, kaynaklarını daha ekonomik kullanma anlamında ve yine sadece bu fiziki kaynaklar anlamında değil, hem beşeri kaynaklarını hem de mali kaynaklarını daha etkin kullanmak anlamında bir yol gösterici de oluyor. Çok farklı firmalarla da görüştük. Çünkü işte park bahçeleriyle ilgili, projelerle ilgili, fen işlerinin yapımında kullanılan, yol yapımında kullanılan bir takım araçların kullanımı görüştük. Onları büyük şehrimize davet ettik. Onların kataloglarını aldık, inceleyeceğiz. Daha spesifik anlamda onlarla bir araya geldiğimiz zaman belki iyi projelere de imza atacağız. Hem onlar açısından, hem belediye açısından, hem de belediyenin hizmet verdiği vatandaşlar açısından umarım güzel şeyler yapacağız.